Ben işe neyle başlayacağım? Tabii ki dondurmalarımla. O zaman malzemeleri gelsin. Peki bu ev yapımı dondurmaların içinde neler var? Ben ilk olarak limonluyu hazırlayacağım. Çünkü blenderın haznesini hemen kirletmek istemiyorum. Tek blenderda iki tarif uygulayacağım. Donmuş limona ihtiyacınız var, kremaya ve pudra şekerine. Hemen şöyle göstermek istiyorum size. Şu şekilde bütün beyaz kısımlarını alıyorsunuz. Aparat yardımıyla çekirdekleri çıkarıyorsunuz ve limonları bu şekilde donduruyorsunuz. Ama en önemli püf nokta, limonata yaparken, iced tea yaparken de söylüyorum, beyaz kısım kalmayacak. Aksi takdirde acı olur. Buna kıvam vermesi için krema ekliyorum. Hemen bir parantez açacağım. Arzu edenler süt ekleyebilir veya krema süt bölüştürebilirsiniz. Mesela baktınız yaparken biraz katı geldi. Krema oranını arttırmak yerine biraz süt takviyesi uygundur. Peki çileklide ne var? Donmuş çileklerim var. Yine burada muzlarım var. Bunların hepsi donmuş. Kremam var, pudra şekerim var. Her iki tarifte de. Limonlu da daha çok çünkü daha ekşi olur. Ve damla çikolata kullanıyorum. Çünkü Feyzoş böyle bayılıyor. Peki ne yapacağız? O kadar kolay ki. Haznenin kapağını açıyorum. Bu arada kullanacağınız blenderın kesinlikle buz kırma özelliği olması gerekiyor. Limonları içine atıyorum. on tane orta boy limon yeterli oluyor. Limonlu dondurmam için şeker oranı böyle dolu dolu beş yemek kaşığı pudra şekeri. Arzu edenler toz şeker, bal ya da doğal tatlandırıcı da kullanabilir. Ve sırada kremam var. Dolapta beklettiğim için bu da soğuk. Kıvamına göre tekrar ekleyeceğiz. Kapağı kapatıyorum ve blender'ı buz kırma özelliğinde çalıştırıyorum. Limonlu dondurmam hazır. Peki şimdi nasıl ilerleyeceğiz? Kapağımı şöyle alıyorum. Geniş bir servis kabı kullanın. Limonlu olanı servis kabıma döküyorum. İlk yapıldığında biraz sorbe gibi oluyor. Şöyle kıvamı görebilirsiniz. Şimdi bunu hiç beklemeden derin dondurucuya göndereceğim. iki saatte orada bekleyecek. Hep mutfakta ne söylüyorum? Fazla bulaşıktan hiç hoşlanmıyorum. O sebeple önce limonlu yaptım ki açık renk, koyu renk birbirine karışmasın diye. Şimdi sırada çilekli olan var. Yaklaşık beş yüz gram kadar yine donmuş çileğe ihtiyacımız var. Burada biraz fazla var. Ben o sebeple ayıracağım.
Göz kararı fazlasını ayırdım. Onunla da güzel bir sos yapacağım. Tarifini de daha önce vermiştim. Şimdi bunun içine iki tane de küçük boy muz ekliyorum ama yerli muz tercih edin. İthallerde sentetik kokusu oluyor çünkü. Çileğimi, muzumu ekledim. Şimdi kremamı ilave ediyorum. Pudra şekerim var. Ve limon suyu. Şöyle bir yemek kaşığı kadar ekleseniz kafidir. Bazen makineler dönmekte zorluk yaşayabilir. Bu motor gücüyle alakalıdır. Dışarıdan bir yemek kaşığı likit su olabilir, meyve suyu olabilir, süt olabilir. Eklediğiniz anda doğru kıvama ulaşırsınız. Hemen kapağı kapatıyorum ve düğmeyi çeviriyorum. Çileklisi de hazır. Hemen kapağı açıyorum. Bunun içine damla çikolataları gönderiyorum. Güzelce karıştırıyorum ama blender'ı artık çalıştırmıyorum. Yine aynı servis tabağından kullanacağım. Kıvamımız aynen böyle. Stüdyo ortamı malum çok sıcak. Şimdi hemen bu da limonlu dondurmanın yanına gidiyor. Hem çilekli hem de limonlu dondurmam servise hazır. Ama servise hızlı hareket etmelisiniz. Çünkü içinde hiçbir katkı maddesi olmadığı için çabuk erir. İlk olarak limonluyla başlayalım. Limonlunun üzerine daha önce de tarifini verdiğim şöyle çilek sostan bir kaşık bırakıyorum. Bu hazır. Sırada çilekli var. Çilekliyi de yine birazcık damla çikolatayla servis ediyorum. Arzu edenler çikolatalı sos da ilave edebilir. Şimdi Feyzoş'umun en sevdiği karışık hali geliyor ama nasıl? Bir çilek, bir limon alıyorum. En üstüne bir tane külah batırıyorum. Ve yine bunun da kenarlarına sos ilave ediyorum. Aynen bu şekilde. Düzende de ufak bir değişiklik yaptım.